Herkese merhaba. Bugün sizlerle Amerika'ya gelmeden önce diploma ve sertifikalarınızla, transkriptlerinizle ilgili neler yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Yine kendi izlediğimiz yolu anlatacağım. Umarım sizin de işinize yarar. Şimdi öncelikle elinizdeki diploma, sertifika belgelerinizi ya da transkriptinizi noterden tasdik ettirmenizi tavsiye ederim. Noter tasdiği önemli. Çünkü noter tasdiği yaptırmadan apostil yapmak isterseniz bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu sorunları yaşamamak için sayfa karşılığı notere mutlaka tasdik ettirin. Zaten bunu bir seferlik ödeyeceksiniz. Yani evet, ücret size ilk önce yüksek gibi gelebilir ama tek seferlik olduğu için göze alınabilecek bir masraf olduğunu düşünüyorum. Şimdi noterden bütün evraklarınızı tasdik ettirdiniz. Arkasından gittiniz İlçe Yazı İşleri Müdürlüğü'ne, kaymakamlık bünyesinde bulunuyor bu İlçe Yazı İşleri Müdürlükleri. Evraklarınızı apostil yaptırmak istediğinizi söylediniz. Apostil sizin evraklarınızın dünya çapında geçerliliği olmasını sağlıyor. Herhangi bir denklik işlemi yapmıyor. Bunu lütfen unutmayın. Ve kaymakamlıklarda bunu yaptırırken zaten sıra almanıza gerek kalmıyor çoğunlukla ve gerçekten çok yardımcı oluyorlar. Size evraklarınızı hangi ülkede kullanacağınızı soruyorlar. Bunu da zaten orada belirtirsiniz hangi ülkede kullanacaksanız. Apostil yaparken şöyle sıkıntılar çıkabilir. Az önce bahsettiğim noterle alakalı dönmem gerekirse. Apostil yaptırırken bazı diploma, sertifika, transkriptler çok eski tarihli oluyor. Çok eski tarihli olduğu için de o evrakların altında imzası bulunan kişiler maalesef apostil listesinde çıkmıyor. Bu yüzden de kaymakamlık apostil yapmıyor. Önce götürüp notere tasdik ettirmenizi söylüyor. Bu yüzden evraklarınızı önce notere tasdik ettirip sonra apostil için kaymakamlığa getirmeniz çok daha doğru olacaktır ve hızlı olacaktır. Aynı zamanda size iki iş yapmaktan da kurtaracaktır. Bir de bence şöyle bir sıkıntısı var. Eğer orijinal evrağı apostil yaptırmak isterseniz evrağın üzerine bir kağıtla zımbalıyorlar. Şimdi o diplomanın orijinali ve aslına da zarar gelmesini istemeyiz. Tabii ki o diplomaları almak için kaç yıl dirsek çürüttük biz okullarda. O yüzden onu da göz önünde bulundurursanız evrağın aslına zarar gelmemesi için noter tasdiği yaptırmanız önemli. Noter tasdiği yaptırıp apostil yaptırdıktan sonra da evraklarınızı lütfen yeminli tercüman, bu da çok önemli, yeminli tercüman olması. Evraklarınız eğer İngilizce değilse lütfen bu evraklarınızı İngilizceye çevirtin yeminli tercümanda. O da kelime başı ya da sayfa başı ücretlendirme olabilir. Ama karşılanamayacak kadar yüksek ücretler olmadığı için zaten buraya gelmeden önce bence yapılması gereken şeylerin başında geliyor. Tabii ki evraklarınız eğer İngilizce ise buna gerek yok. Bazı diplomalar çünkü İngilizce olarak da var.
Peki evraklarınızın, diplomalarınızın burada geçerli olup olmadığını nasıl öğrenebilirsiniz? Bunu ilgili eğitim kurumu, yani size o diplomayı veren eğitim kurumundan öğrenebilirsiniz. Lütfen ilgili kuruma müracaat edin ve evraklarınızın burada geçerlilik ya da denkliğinin olup olmadığını sorgulayın. Bu arada apostil için bildiğim kadarıyla EPTT üzerinden de bir yol var ama ben hiç denemedim. Direkt yani birebir bizzat kaymakamlık yazı işlerinden yaptırdım. Daha hızlı ilerledi. Ama bunu da değerlendirebilirsiniz seçenek olarak. EPTT üzerinden de yapıldığını duymuştum. Peki başka? Şimdi maalesef burada her diplomanın ve belgenin geçerliliği ve denkliği yok. Öncelikle lütfen bunu göz önünde bulundurun. Yani sizin apostil yaptırmanız evraklarınızı Türkiye'deki atıyorum işte bir üniversite mezunusunuz 4 yıllık, sizin sadece lisans mezunu olduğunuzu ispatlamanıza yardım edecektir burada. Yani orada bitirdiğiniz herhangi bir bölümden aldığınız bir diploma ile burada direkt o mesleği icra etmeniz maalesef mümkün değil. Atıyorum mimarlık mezunusunuz. Aldığınız belgeyle buraya gelip direkt mimar olarak işe başlayabilir misiniz? Bildiğim kadarıyla hayır maalesef. Öncelikle burada denklik almanız gerekiyor. Öncelikle burada evrağınızın geçerli hale gelmesi gerekiyor. Bunun için belki sınav olabilir, belki bir kısa dönemli eğitim olabilir, belki tekrar okumanız gerekebilir. Bu her meslek grubu için farklı maalesef. Ve lütfen videonun altına ben şu bölümden mezun oldum, elimde şu bölümün sertifikası ya da işte diploması var, ben bu işi orada yapabilir miyim diye yazmayın. Çünkü benim bütün meslek gruplarına aynı anda hakim olmam ve araştırmam mümkün değil. Lütfen bunu bireysel olarak araştırın, İnternetten yazın. Hangi meslek grubundaysanız buraya geldiğinizde o mesleği yapabilmek için nasıl denklik alındığı, nasıl işte sertifika alabileceğinizi mutlaka öğrenebilirsiniz. Şimdi bana yazıyor mesela birisi. Ben Türkiye'de elektrik tesisatçısıyım. Amerika'da bu işin çok iyi para kazandırdığını düşünüyorum ve ben nitelikliyim. Buraya gelip tesisatçı olarak çalışabilir miyim diye soruyor. Üzgünüm, maalesef çalışamazsınız. Zaten şöyle bir farklılık var. Sistemlerimiz çok farklı. Zaten Türkiye ve Amerika'daki elektrik tesisatı bile çok başka. Birinci zaten sorun oradan kaynaklanacaktır. Ama onu da geçtim. Maalesef burada geçerli olan ve burada edindiğiniz diplomalar olmadan burada o işi icra etmeniz mümkün değil. Bu belgeleri alabilmek için de iyi bir İngilizce seviyesine sahip olmanız gerektiğini lütfen unutmayın. Ve dediğim gibi bireysel olarak hangi meslek grubuyla ilgileniyorsanız bunu lütfen kendiniz Tek tek araştırın ve burada denklik alabilmek için neler yapmanız gerektiğini inceleyin. Yani bu her meslek grubu için geçerli neredeyse. Atıyorum Türkiye'de tıp mezunu olan, işte çok iyi bölümlerde uzmanlıklarını tamamlamış, yıllardır hastanelerde çalışmış birçok arkadaşımız buraya geldikten sonra denklik alabilmek için çok uzun süren, çok uzun vadede ancak denklik alabildikleri, işte 3-4 yıl boyunca belli sınav aşamalarını geçip bazı bölümlerde asistanlık yaptıkları durumlar olabiliyor ve ancak bunların sonunda denklik alabiliyorlar. Yani o işi yapabilmek için sizin diplomalarınızın burada denkliğinin olup burada geçerliliğinin olması gerekiyor. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi birinci şey, bence yine önemli şeylerden birisi şu. Buraya turist olarak geleceksiniz ve geldikten sonra burada statü değiştirecekseniz eğer diplomalarınızı, sertifika ve transkriptlerinizi lütfen yanınızda taşımayın. Bunu uluslararası bir kargo şirketiyle buraya yollamayı deneyin. Çünkü buraya turist olarak geldiğinizde oldu da uçaktan indikten sonra sizden şüphelendiler ya da sıradan bir şeye geldiniz, sorgulamaya geldiniz, denk geldiniz ve sizi sorgu odasına aldılar. Sorgu odasına alıp da valizlerinizi açtıkları zaman içinde diploma ve belgelerinizi görecekler. Diyecekler sen dönüş biletini almışsın, işte turist olarak geldiğini bana açıklıyorsun ama bütün diplomaların yanında. Peki bunun ne gibi bir açıklaması olur? Sen demek ki buraya gelip kalmayı planladın, burada iş bulmayı planladın diyerek sizi deport, yani sınır dışı edebilirler. Bence bu riski hiç göze almayın. Onun yerine DHL, FedEx, UPS gibi uluslararası kargo şirketlerinden sigortalı olarak bence diplomalarınızı kargoya verin. Buraya rahatlıkla ulaşsın. Ya biz buraya gelmeden bir gün önce vermiştik. Sanırım 3 ya da 4 gün sonra diplomalar elimize gelmişti buraya geldikten sonra. Bence en garanti yol bu olacaktır. Kargo ile ilgili şöyle bir şey daha eklemem lazım. Kargoya verirken evraklarınızı lütfen üzerine zımba teli, ataş gibi metal şeylerin olmamasına özen gösterin ve dikkat edin. Çünkü zaten kargoya gittiğinizde kabul etmeyeceklerdir. Orada bununla uğraşmaktansa gitmeden önce evde evraklarınızı düzenleyerek kabul etmenizde fayda var. Ayrıca şöyle bir sıkıntı daha yaşayabilirsiniz. Evraklar kimin adınaysa lütfen o gitsin evrakları göndermeye. Yani atıyorum işte A kişisinin adınaysa bütün diplomalar, kargoda onu teslim almayabilirler eğer siz A kişisi değilseniz. Bence yerinizde olsam dediğim gibi ben eğer kime aitse o evraklar o kişilerin birlikte gidip kargoya vermelerinin daha doğru olacağını düşünüyorum, sorun yaşamamak adına. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.